Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Ben Sıla. Bugün sizlerle birlikte sizi kendi iş yerime gö- götüreceğim. Evet arkadaşlar, ben hiç size söylemedim mesleğim ne, ne iş yapıyorum. Bugün size dedim bu videoyu çekeyim. Dedim niye bu videoyu çekmiyorum? Ben de çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, ama benim şu anda çok hızlı olmam lazım. Çünkü saat gördüğünüz gibi sekiz, şu anda dokuz oluyor. Ben normalde onda falan gidiyorum ama her zaman yani saat yedide uyanıyorum. Bilmiyorum niye. Yani ben hep yedide uyanıyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben de banyo işlerimi yapayım. Elimi yüzümü banyomu yapayım. Sonra kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben banyomu yaptım. Yine pijamalarımı giydim. Çünkü çok üşendim yukarı çıkıp üstümü değiştireceğim. Ama tabii ki de şimdi gidip değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada da sonra da e, kahvaltı etmeye artık zamanım olmayacak. Gidip orada artık iş yerimde kahvaltımı yaparım. Ya da belki gidip bir yerde oturup kahvaltımı yaparım. Şimdi arkadaşlar üstümü değişeyim şuradan hemen. Arkadaşlar bu kombine bayılıyorum yani. Bakar mısınız ayakkabılarıma ve arkamdaki çantayı da göstermek istiyorum. Çok tatlı ve böyle bir kot. Tabii ki de bu da yeni hediye paketten gelenler. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, burada yatağım da yeni. Neyse artık ben direkt makyaja oturuyorum arkadaşlar. Çünkü yani yetiştirmeyeceğim. Neyse artık makyajımı yapayım ben de. Evet arkadaşlar, artık çıkmam lazım ve hemen ve hızla çıkmam lazım arkadaşlar. Artık çıkıyorum. Kahvaltıyı dışarıda yapacağım ya da belki sadece kahve içerim ama hemen artık çıkmam lazım. Ay. Evet arkadaşlar, niye ay dediysem. Arkadaşlar şimdi arabam yanımda değil çünkü arkadaşlar tamirata verdim ve yürüyerek gitmem lazım. Sonra da oradan artık e, minibüse bineceğim arkadaşlar. Hiç minibüse min-, binmedim. Yani hep araba arabayla gittim. Şimdi minibüse mi gideceğiz? Evet. Arkadaşlar siz bu arada sıkılmayasınız diye buraya şarkı koyacağım. Evet arkadaşlar, geldik sayılır. Evet arkadaşlar, iş yerime geldik ve arkadaşlar mesleğimi ve işimi söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir doktorum arkadaşlar. Evet. Şimdi artık gidelim işe çünkü yani bugünkü hastalarım çok fazla. Hadi o zaman gidelim.
Evet arkadaşlar, biraz da size hastane turumu yapayım. Ee, burada böyle işte hastalarımızı muayene ediyoruz. Burada böyle, burada e, pet yani hayvanları da muayene etmek için yer var. Yani ikisi birlikte. Burada böyle yine aynı şeyler. Burada insanlar geliyor, randevu alıyor ve bekliyorlar. Buradaki insanlar da e, çalışma görevlerini yapıyor. Buradan randevu falan alıyorlar. E, bu yerse arkadaşlar böyle hastalara böyle koşturuyorlar. Koşturmuyorlar yani, yürütüyorlar yürümeyi böyle şey yapanlara. Burada böyle yine küçük küçük şeyler var işte, lazım oluyor. Benim işim arkadaşlar hepsi yani. Sadece randevu almaktan başka. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Artık işime döneyim. Ben de elbisemi tabii ki de değişiyorum burada. Arkadaşlar ben böyle bir elbise giyiyorum ve bu gözlük gibi şey yani yardım ediyor insanlar, daha iyi bakıyoruz falan filan ama birazcık gözümü acıtıyor. Ama neyse yani doktorluk mesleğim de bu. Ama çıkartabiliyoruz yani ama ben çıkartmıyorum. Şimdi arkadaşlar bir hastam geldi bitti, artık çok yoruldum. Şimdi başkası gelecek, birazcık mola verdim. Şimdi onu bekliyorum. Arkadaşlar bu arada doktorluk kitapı da almıştım. Onu da size göstereyim. Yani içinde çok güzel her şey var yani, mükemmel. Yani bazı şeyleri de buradan öğreniyorum. Evet arkadaşlar kahve molası verdim. Yine hasta gitti. Yani başım ağrıdı yani, anlatamıyorum diyorum. Hanımefendi sizin bacağınız değil kolunuz ağrıyor. Yok yani bacağımdan koluma veriyor falan yapıyor. Neyse artık bilmiyorum, kahvemi içeyim. Ee, Sıla Hanım lütfen bir dakika gelir misiniz? Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi ben hiç oturamıyorum yerimde. Neyse ben gidip bir bakayım. Arkadaşlar gittim baktım, yine orada bir tane şey bozulmuştu. Onu düzelttik ve şurada kalp atışlarını izliyorum. Şurada şunu düzeltmek lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar onları da düzelttik. Bu pet yerinde de yani muhalce olacak. Birileri gelecek. Ay şimdi bir tane de hastam kaldı arkadaşlar. Sonra da mesaim bitiyor. Şimdi onu bekleyelim. Ona kadar arkadaşlar çantamdan şeyi alacağım ben. Orada bir tane kalemim var. Ondan hep yazıyorum. O kalemi buraya hep koyuyorum ama kaybolmuş. Şimdi onu çantamdan alayım. Bak şurada. Evet arkadaşlar aldım kalemi. Şimdi şurada yazacak olan şeyler var. Evet. Evet.
Pardon doktor hanım, nerede bu hanımefendi?
Siz buyurun oturun, şimdi Sıla Hanım gelecek.
Ay tamam ya. Allah Allah.
Ne kadar şey insanlar var ya. Doktorlara bakar mısınız? Geliyorlar, bırakıp gidiyorlar. Allah Allah. Neyse ya, ben gidiyorum bu hastaneden. beş saat bunun bu slime'ı bekleyeceğiz.
E, beyefendi nereye gidiyorsunuz?
Ya, sizin sıla doktorunuzun gelmesini mi bekleyeceğim beş saat, Allah Allah.
Kızlar acaba nereye gitti benim e, yani hastam? Ay Sıla Hanım bilmiyoruz, direkt gitti yani Sıla'yı mı bekleyeceğiz dedi. Ay tamam sağ olun kızlar. Arkadaşlar görüyor musunuz yani ne kadar gaddar insanlar var. Sadece gittim ilacını getirmeye. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.